Kaçta kaçı topluyorsun, çıkartıyorsun?
16 motor çıktık. Say.
<laughs>
Evet.
Say 16 motor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10'lu.
10.
6 oradan. 6.
15, 16 motor çıktık.
16. İlk gün iki tanesini çıkar.
İlk gün iki pertimiz var.
Bugün bir tane
Bugün bir tane caydırılarak iki cebren gruptan devre dışı bırakılan motor var.
evet, hilen ve cebren devre dışı bırakılan bir arkadaşımız var. Kaldı kaç kaldı evladım?
Kaç kaldı? <laughs>
13 motor kaldı.
13 kaldı.
Evet.
13 yanlış oldu ya.
Niye abi 13?
Demek ki doğru bir hesap makinesi değil bu.
16 motor çıktık. İki pert. Bir ayrıldı. 13 kaldı. Başka ayrılan mı oldu?
Sanki öyle gibi geldi. Şu
Sayalım mı?
Esas 13'tük biz.
an ha?
4 4 4 5'tik. Tamam mı?
4 4 4 5 kaç eder?
13'tü.
Bir çıkar 12 kaldı.
Şafak gittikten sonra, Şafak gittikten sonra 10, 12 kaldı.
İşte 12 ama şimdi 13 kaldı diyorsun.
12 motor var abi ya.
O zaman bu yanlış yani. İyi bir hesap makinesi değil bu.
Ha?
12 motor. 12 motor var.
Evet, 12 motor var. Demek ki farklı bir durum var.
Bu arkadaş nerede?
17 motor değildik bir kere.
Bu arkadaş da sorumlu.
16 motor.
16 motorduk. 2 pert oldu. Bak abi.
2 pert.
O zaman 15 motorduk abi.
Şöyle 16 motorduk.
16 değildik.
2 pert oldu. Bir şafak gitti.
2 pert oldu. Bir şafak gitti.
Lan biri kayıp mı oldu, haberimiz yok bizim.
13 bir tane <laughs> eksik harbiden. <laughs>
Ama 4 4 5 gidip duruyoruz habere.
Hayır abi, biz yola 15 motor çıktık. Tamam şöyle.
14 tane şeyle geldi.
14 tırla geldi, bir tane de Serap geldi. 15 motorduk yani.
Ha, 15 motorduk. O zaman tamam.
17 kişiden kastımız ikisi, onlar da artçıl olduğu için kafa karıştı.